Geldim. Nasılsın? Çok iyiyim. YouTube ne var benim? Adım ne var? Sıla küçükkurt var. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, ne dedim? Abim ne var? Ee, Burak Cihat'ın adı. Beni e, seviyor, yok, sevmiyor beni. Beni öz kardeşim ya. Ben öz kardeşim, bacım. Ee, dedi beni. Tamam geleceğim, tamam geleceğim dedim. Ben dedi boş boş sorma dedim. E, gel dedim. Evet. Dedim çarşamba cuma gelme yok dedi. Sordu beni. Geleceğim dedi. Ama yarın okul var diyorum o geliyor. Evet. Ama ben de ben kötü oldum ama e, ama kötü var ama o yok. O gelme yok. E, orada e, orada konu kapadım. Kedi yok. Evet. Abi buraya geliyor. Tamam mı? Yapıyorum. Ee, orada e, ben ne yapıyorum? Şaka yok. Yapmayacağım şaka. Ee, kötü yapayım dedim. Kötü. Evet. Ne yapıyorum? Kötü. Ee, hmm, evet. Ama kötü yapayım dedim. Yapıyorum. Dedim şu e, ben tamam mı? Benim odamda var. Tamam mı? Odam. Orada geçtim. Ee, orada yapayım. Orada. Hı hı. Orada e, sordum. E, abim e, ne yapayım? <clears throat> Ne yapayım? Ama kap olmaz. Ee, baş döndü yapayım dedim. Abi kötüm oldu, başım döndü dedim. Düştüm Allah'ım dedim. Yıbadım dedim. Hı hı. Evet. Ama iyiyim ama bu şurat şurat unutma. Evet. Beni sev tamam mı? YouTube. Ama abim çok seviyorum ama o geldi sevme yok beni. Evet. Orada ara tamam mı? Sonraki ara.